It is one thing to question the official story and another thing entirely to make wild accusations or insinuate that I'm uh, a superhero.
Fırat değil mi lan bu?
I never said you're a superhero.
Didn't?
Mm-mm.
Well, good, because that would be outlandish and uh, fantastic. I, I, I'm just not the, the hero. Truth
Tamam yapsın. Kime neye yapsın? Hangi karakteri iliştirsin beni?
is,
Ya benim de suratı başka karakterlere böyle koyunca çok kötü oluyor ya. Thor değil lan, Thor değil oğlum. Bak ben Thor'a benzemiyorum ya. Aquaman'e daha çok benziyorum ya. Aquaman bana benziyor da işte her neyse. Bence Thor değil abi. Gitsin Aquaman'e koysun ya. Momoa'nın olduğu bir yere koysun. Aquaman. Sifu oynayacağım bugün. Ya kardeşim Sifu'daki dün yeteneklerimi gösterdim. Daha ne oynayacağım amına koyayım? Bundan sonra oynayıp ölmenin ne lüzum var? <laughs> Ne gerek var ya? Bu arada bugün Mert'i izledim. Mert bayağı oynadı yani. Dayak yedi çok. Ama Boss'ta benden çok daha iyi fight attı yani. Harbi benden iyi fight şey attı. Lan sen yayında değil misin amına koyayım? Niye chat'tesin? Kapattın mı lan yayını? <laughs> Host'a düşmedi bana ya. Oğlum single player G T A oynayasım geliyor bazen de. Sonra diyorum ki kesin yarım bırakırım. Sıkılırım. Ben saat mi satıyorum? <laughs> Oğlum sen şimdi milleti yordun amına koyayım. Akar akar bırakmazsın. Yok kardeşim. Jason Momoa not alınmıştır. Elimden geleni yapacağım. Tamamdır kardeş sendeyiz. Yap tabii. Ama böyle öyle bir koy ki. Koy ki. Ee, harbiden burun, göz, kaş oran orantı tutsun. Bak bizim e, millet bunu grafiklerde deniyor. Yıllardır söylüyorum. Yapamıyorlar. Çok basit halbuki. Yani bak grafikleri açayım bir. Dur bakayım. Nerede bak mesela? Çok basit bir örnek göstereceğim sana. Arkadaşlar ben bunu özelden atıyorum. Bunları kim ifşa alıyor amına koyayım? Ya bunlar özelden atılmış fotoğraflar. Bak dava açarım ha. Böyle bu fotoğrafların şu an grafikler bölümünde olmaması lazım ya. Belirli bir kitle için atıyorum ben bunu. Belirli bir kesim için atıyorum. Bunlar niye buraya yayılıyor? Öf, bak. Bak gördün mü? Bunlar çok düzgün. Mesela bu. Hani göz var, nizam var amına koyayım. El var, beyin var. Sen bu suratı buraya nasıl böyle koyabiliyorsun ya?
Bak. Bunlar bak. Görüyor musun? Küçült şunu biraz daha. Vay neler yapmışlar ya. <laughs> Siktir git bu ne amına koyayım. Başka bir örnek daha. Bak bak bak. Kafayı yine biraz küçültmesi lazımmış. Sik kafalı olmuşum. Bu kadar kolaysa biz de yapalım amına koyayım. Bir saniyede yaptı. Tek attı lan. <laughs> Ben de istiyorum makineden ya, lazer makinesi. Ramus G G'ymiş. <laughs> Aa, yetenekli kardeşlerim benim ya. Vallahi oğlum siz harcanıyorsunuz amına koyayım. Bir de endüstriyel tasarım var. Gerçi yetenek sınavı kalktığı var. Harcanıyorsun oğlum sen. Ne işin var? Burnuma uçak yapmışsın amına koyayım. Böyle bir tasarım daha önce gördünüz mü ya? Vallahi diyorum yazık. Buralarda sürünme Discord'da Discord'da. Ya o. Şşş. Holmes'le iddia günü ha. Gider ha. Kötüleri açma, kötüleri açma. Üf, kısa saçlı halim de akmış ha. <laughs> Ne yaptın lan burada amına koyayım bu? Hangisine beni koydun? Burun desem benim değil, kaş, kaş, göz benim gözüm. Ağız. <laughs> Mert'in tam değil aklıma geldi. Uf. <laughs> Ama nerede ya? Şunu nasıl görüp de aklına gelebilir yani? Abi insan aklına şu an nasıl gelebilir ki?
En az senin kadar harika bir gün geçirmeyi hak ediyorsun. İyi ki varsın. Bu ne? Bir yerde yayılsın diye mi yaptınız bunu? Bak insanların ortalama hayal gücünü ve kafasını, zekasını bu grafikler kısmını anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Müthiş zekalar var. Görüyor musun? Şu yakışıklığa bakar mısın? Bak bir de buna bak şimdi. Yani. Bu ikisi arasındaki farkı görebiliyor musun? Sıkıldığın zaman aç, bak. Bunları biliyoruz. Bunlara bakmıştım. Ulan foto, nereden buldunuz bu fotoğrafımı ya? Holmes'e yollamıştım bunu. E nasılsınız bu arada? Hiç konuşamadık ya. Ben direkt daldım bir donate ama. Hep benimle dalga geçme, hep dalga geçme, hep dalga geçme ya. Bir tane güzel bir şey yapayım da abim beğensin ya. Bak. Bak bunu beğendim. Yapmış adam. Gördün mü? Bunu beğenmedim yani. Bu böyle <laughs> çok çok oturmuş amına koyayım. Heri. Bugün senin doğum günü kutlamaya geldim. İyi abi sen ne yapıyorsun? Ne bak vallahi açtık yayın işte yine. Biz bizeyiz. Bir şekilde güzel vakit geçirelim diye çabalıyoruz kardeşim. Siz nasılsınız? Önemli olan o. Ben hep aynıyım oğlum. Ben basit. Insta'ya bak abi ya oğlum. Hop git lan buradan. İşim gücüm yok amına koyayım. Yayına girmişim. Insta'ya bakıp senin mesajını mı bulacağım ya? Manyak mısın oğlum sen? Selam millet. Aleykümselam. Aleykümselam. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Lemur aç. Arkadaşlar Lemur'un videosunu kendiniz izleyin. Adama ayıp değil mi ya? Attığı gün izlenir mi ya? Hiç yaptık bugüne kadar herhangi bir YouTuber'a bunu. Videoyu attığı gibi izlemeler falan. İzlensin adam, gitsin izleyin ya. Ayıp abi. Evet onu diyorum.